Evet, selamlar herkese, ben Sassan. Artık bu girişi yapmayı özlemişim ya harbiden. Aa evet, en son <laughs> şurada e, araziyi genişletiyordum. Boş chest yok mu? Hay ananı sikeyim, boş chest. Şöyle yapayım, şurayı genişletiyordum en son. Tamamdır, evet, şimdi Spider şeyini de topladığıma göre tamam. Bugünkü anlatacağımız konu. Bu arada şunu hemen bir ben şeyini vereyim bu videoda. Bu videoyu kanal boş kalmasın diye çekiyorum ki normalde aslında yapmayacağım tipte bir video ama kanal boş kalmasın diye bu sefer bu videoyu yapacağım. Bugünkü videomuzun konusu maalesef ki yine Discord scamleri ve tahmin edin konu yine nereden geliyor? Ama kodumun Sky Client Discord'undan. Neyse, Sky Client Discord'u biliyorsunuz ki otuz dört bin üyeli ve maalesef ki Skyblock Community'si çoğu, hepsi olmasa da çoğunluğu küçük yaşta çocuklarda oluşuyor ve bunu tamamen hakaret olarak, kişisel olarak algılamayın ama geri zekalı. Çoğunluğu geri zekalı. Şimdi bunu kişisel algılamayın. Ben ortaya isim falan vermiyorum. Ortaya isim vermediğim için kişisel algılayamazsınız. Belki siz çok zekisinizdir. Belki siz ne bileyim böyle Oringo'nun yazılımcısınızdır. Bana ne? Neyse, şu bütün gereksiz konuları bir kenara atarsak bildiğiniz üzere Sky Client Hypixel'in en büyük ve en çok kullanılan Skyblock Client'ı bildiğiniz üzere zaten. Ya da bilmiyorsanız artık biliyorsunuz, evet. <laughs> Neyse, ben şu hemen bütün konulara geçmeden önce şunun bir şeyini ver, spoilerını vereyim. Yakın zamanda Sigma Client, yani Omicron ve Liquid P V P tarafından yapılan Sigma Client hakkında bir belgesel yayınlayacağım. Nerede izlersiniz zaten. Neyse, konuma geleyim ben hemen. Discord scamleri bildiğiniz üzere. Sky Client Discord'unda dolaşırken bir anda şey geldi. Public Support'u yeniden açtık. Public Support'a bir anda şey geldi. Ne geldi? Bir tane Discord linki. Şimdi U R L'yi söylemeyeceğim ama bildiğiniz üzere TikTok seks ya da ne bileyim artı on sekiz TikTok şeyleri falan bunlar olur ya. Onun gibi şey, onun gibi bir U R L geldi bizim Discord'umuza da zaten. Evet, ondan sonra ne oldu? Ben merak ettim. Benim şimdi alt hesabımda var ya, sekiz on tane alt hesabım var. Bunlar client'ın Discord'una gidip milleti trollemek için kullanıyorum. Onları siktir edin şimdilik. Ha, Hypixel levelim artmış. Neyse. Bu alt hesaplarından biriyle gireyim dedim şu Discord'a. Hem zaten üye sayısı da az. Yeni yapmışlar demek ki. Yeni başlamışlar. Belki bir şekil bir, bir temas kurarım. Sunucuya bir girdim. Vic adlı botla bizim verify olmamızı istiyor.
Yani tamam, verify oluruz. Onda bir sıkıntı yok. Ama verify butonuna bastığınızda ne oluyor? Bir Q R kod çıkıyor. Vic adındaki botumuz da ne diyor bize? An Desert Mountain burası mı varmış amına koyayım, ben rastgele çıkıyordum. <laughs> Neyse, Vic botumuz da bize ne diyor? Seni Vic'meyeceğim. <laughs> Hayır, şöyle bir şey oluyor. Sen bu bu ve sunucuda verify yani doğrulanmış olmak için bu Q R kodu mobil Discord'un giriş ekranında okutman lazım. Okut ki ben seni Vic'meyeyim bu sunucuda. Neyse, bu şakayı daha fazla yapmayacağım zaten. Bayat bir şaka. Neyse işte. Sen gireceğim bu kodu verify olmak için diyor. Ondan sonra neyse işte bazı arkadaşlarımız yedi ve bu kodu girdi. Ne oldu? Lan oyunum dondu. Sky Client Discord'unda maalesef ki bir anda o sunucunun U R L'sini spamlamaya başladı arkadaşlarımız. Sebebini sorunca da ne oldu? Hesapları hacklendi. Şimdi burada nasıl hacklendi? Discord'da veri sadece sunucuda doğrulanmak için bir tane Q R kodu girdim diyorsunuz. Sonra Vicbot da beni Vic'ti diyorsunuz. Neyse, olay şöyle aslında. Discord'da bildiğiniz üzere birden fazla giriş yöntemi var. Eğer Google hesabınızla giriş yaptıysanız Google hesabınızla giriş yaparak Discord'a erişebiliyorsunuz. Normal bir şifreyle giriş ya-, normal bir şifreyle giriş yaptıysanız, hesap oluşturduysanız şifreyle giriş yapabiliyorsunuz. Ama bunun yanında bir de Q R'la giriş ve iki do-, aşamalı doğrulama yöntemi var. Şimdi bu ikisi neden önemli? Bildiğin az önce anlattığım ş-, gör, az önce anlattığım şekilde Vicbot seni Vicmemek için ve sunucuya sokmak için senden Q R'la doğrulama almanı istiyor. Ki mantıksız. Yani bu direkt senin hesap diyor ki ben senin hesabına erişebileceğim diyor. E, neyse tamam diyorsun. Ama ondan sonra şöyle saçma bir sıkıntı başlıyor. Sen bu kodu girersen adama senin her şeyini veriyorsun. Bilgidir, odur, budur, her şeyini veriyorsun adama. Sıkıntı orada başlıyor zaten. Sen her şeyi diyorsun ki al kardeşim, baya al kardeşim ben buradayım, sen şuradasın, al benim bilgimi. Ne oluyor? Adama senin hesabın gidiyor. Ne oluyor senin hesabın? Bot oluyor. Arap Punjabi serverlarında bot oluyor. Yine bunun gibi sevgili bulma Discord'larında bot oluyor. Yani bunun ekran görüntülerini koymak isterdim ama şu anda videoyu çektiğim vakitte baktığım üzere sunucu kapanmış. Güzel başardık. Sunucuyu kapatmayı başardık bir kez daha böyle saçma sunucuyu. Neyse, benim bu videoda anlatmak istediğim... Ya sürekli yeni bir, yeni bir yer biliyorum. Shepherd'la konuş. Hangi Shepherd'dan koyayım? Aa. Aa. Aa.
Hmm, neyse ben burada biraz ben burada biraz kasayım, ondan sonra da şeye devam edelim. Neyse abi, benim burada anlatmak istediğim şey ne? V ya da herhangi bir diğer Discord Verify botu sizden Q R kodla Discord Discord'a giriş yaparak doğrulama yapmanızı istiyorsa sakın buna güvenmeyin. Sakın. Çok sıkıntılı bir şey. Her hesabınıza direkt erişim veriyorsunuz ve V I C doğrulanmış bir bot, yani bunu hiçbir zaman istemez. İsterse zaten direkt botun kendisi kapatılıyor. Bunu da bildiğin, biliyorsunuzdur yüksek ihtimal. Discord bu konularda o kadar da yani takmasa da yine takıyor biraz. Yani biraz bir takıyor yani. Bu arada param yüz on altı bin üstünde kalmış. Ben şunun spawn'a gideyim bırakayım markete. Aha. Buraya gideyim de bırakayım bari. Yani buradaki özetimiz şu. Burada bu videoda ne ders çıkarabilirsiniz ve bu scamlerden nasıl korunabilirsiniz? TikTok seks artı on sekiz e-girl sunucularına girmeyin, rastgele spam atılan lütfen. Çözüm bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.
In your words, you know, whispers, looking you know, boy, that's why. Wanna be.